Neandertaller hakkında hiç bilmediğiniz bilgiler. Neandertaller, yaklaşık dört yüz bin ila kırk bin yıl önce Avrupa ve Batı Asya'da yaşamış bir insan türüdür. Modern insanlardan önce ortaya çıkmış ve bir süre onlarla aynı bölgede yaşamışlardır. Daha kısa ve sağlam yapıları, büyük beyinleri ve güçlü kafa kaslarıyla modern insanlardan ayrılırlar. Neandertaller aletler yapıyor, ateş kullanıyor ve ölülerini gömüyorlardı. Diyetleri çoğunlukla etten oluşsa da bitkiler de tükettikleri düşünülmektedir. Aile grupları halinde yaşayıp karmaşık av teknikleri ve sığınaklar geliştirmişlerdir. Genetik miraslarına bakıldığında modern insan genomunun yaklaşık yüzde ikisi Neandertal kökenlidir. Bu da melezlemeyi göstermektedir. Yok oluş nedenleri tam bilinmemekle birlikte modern insanlarla rekabet ve iklim değişikliğinin rol oynadığı düşünülmektedir. Bunun gibi bilgileri öğrenmek isterseniz lütfen takip etmeyi unutmayın.